Merhaba, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhaba güzel kızım. Candan sana.
Nasılsınız, iyi misiniz bakalım?
İyiyim Sayın Bakanım.
Sizin isminiz nedir? Ev arkadaşı mısınız siz?
Evet, yaşıyorum.
Evet, Şükran benim ismim de.
Hangi mahalleydi sizin eviniz?
İkinci yolu üzerinde diye geçiyor aslında.
Bina tamamıyla mı çöktü?
Bina dörde parçalandı.
Düştüğünü hatırlamıyorsun ama değil mi?
Evet.
Uyandığında üstünde kolonlar, kirişler bir şeyler mi vardı acaba?
Uyandığımda hiçbir şey yoktu.
Asılı kalmış.
Şöyle bacaklarımdan asılı baş aşağı duruyordum. Onu da bir şans olarak söylüyorlar. O kadar yüksek bir kattan uçup o hale nasıl geldim bilemiyorum.
Hı hı. Evet. Kayıplarınıza da Allah rahmet eylesin.
Baba hayatta şimdi.
Babam hayatta.
Orada mı?
Evet, Antakya'da.
Darmadağınık her taraf. İnşaat hali olur ya.
Evet.
Evet, evet.
Beton bir yerde, çimento, demir bir yerde, inşaatlar, işçiler. Şimdi o hal var.
Var olanların da evet.
68 yerde şantiye var şimdi Hatay'da.
Evet.
Aslında dağınık bir ev gibi hemen toparlanacak.
Ama inşallah bir senede toparlarız onların hepsini biz
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
nasip olursa. Binlerce yıllık kadim bir şehir. Depremin bir gün öncesini düşünün, o hale gelmiş o şehir.
Gitmedim memleketime depremden sonra. Yani aklımda öyle kalmasını istedim.
Zor gidiliyor, ben sizi anlıyorum. 99 depremini de benim ailem yaşadı. Onlar İzmit Gölcük'teydiler. Çok iyi anlıyorum sizi. Enkazda kaldı kız kardeşim, saatlerce kurtarılamadılar. Yeğenim 3 yaşındaki, o da beşiğinde kafa travması geçirmişti o da. Senin gibi şimdi hayata tutundu, doktor oldu.
Çok şükür.
Evlendi, bir kızı var.
Gittiğimizde sizi de götüreyim de görün oraları.
Ambulansta çadır hastaneye götürüldüğümde çıkarıldıktan sonra küçük böyle pencereden bakıyordum. Her yer yıkıktı. Benim hiç umudum olmadı. Ama ta ki size bu görev üstlen, çünkü biliyorum önceki çalışmaları Sayın Bakanımızın. O zaman dedim Hatay düzenlenecek.
Evet.
Umudum oldu. Çünkü korkuyordum. Konteyner gibi böyle ölmüş bir şehir olmasından çok korktum.
Hmm.
Sonra anladım ki öyle olmayacak.
Hmm.
Ellerinize sağlık Sayın Bakanım gerçekten.
Estağfurullah.
O yönden.
Kayseri'de 20 seneden fazla bir belediye başkanlığı var. Bazen espri olsun diye soruyorlar kaç dönem diye. Doğru, 5 dönem seçildim. Sizden önce hangi parti var diyorlar. Ya benden önce ne bileyim Selçuklular vardı herhalde diyorum. <laughs> Uzun sürdü bizimki öyle.